Evim dergisiyle yepyeni bir ev turundan herkese merhaba. Her zaman olduğu gibi özenle dekore edilen ve farklı tarzlarıyla dikkat çeken evlere konuk olmaya devam ediyoruz. Bugün İstanbul Çekmeköy'deyiz. Bir şehir evindeyiz ama aslında pek şehir evi demek de doğru olmayacak gibi. Doğayla iç içe geçmiş bir villa turu yapıyor olacağız. Villamız oldukça büyük aslında. Ee, yaklaşık olarak iki yüz metrekarelik bir kullanım alanı var. Bahçeler biraz daha aslında e, küçük, yaklaşık olarak işte yüz yüz elli metre civarında binayı çepeçevre saran bir bahçesi var. Burada aslında şehrin tam göbeğinde olmamıza rağmen tam anlamıyla bir e, sayfiye e, diyebileceğimiz bir yaşam konsepti oluşturulmuş. Dışarıda hem bir yemek alanı var hem de bir oturma alanı kurgusu var. E, buradaki aslında bitki örtüsüyle kucaklaşabilmesi için de tam anlamıyla natürel malzemeler tercih etmişler. Arkamdaki yemek masası örneğin e, Koçtaş'tan alınmış. Sandalyeleri takım ruhundan uzak olması için Ikea'dan katlanır şekilde tercih edilmiş. Kışın çünkü kaldırdıklarını söylüyorlar. Ee, bir oturma alanı var. Yine oturma alanında da rattan bir malzeme görüyoruz. Bu rattan malzemeye sahip olan oturma grubu da yine Bauhaus'dan alınmış. Aslında ev sahipleri buraya ilk geldiklerinde e, burada hemen hemen hiç ağaç yokmuş. E, bir manolya ağacı ekmişler. E, bir elma ağacı ekmişler. E, aslında epey yıllar da olmuş. E, bu eve iki bin dört yılında taşınmış ev sahipleri. Elma ağacını iki bin altı senesinde ekmişler. E, hemen önümde bir tane zeytin ağacı da var. E, iklim biraz böyle yumuşak olduğu için aslında zeytin, işte elma, manolya ağacı burada kolaylıkla e, olabiliyor. Çimlerle ilgili çok büyük sıkıntı çektikleri için daha fazla hani buna göğüs geremeyip böyle daha başka bir yöntem bulmaya çalışmışlar ve e, fare kulağı denilen bir e, bitki ekmişler. Bu böyle birazcık arsız olduğu için bahçenin her dem yemyeşil görünmesini sağlıyor diyebiliriz. Şimdi bu alandan yavaş yavaş evin ön cephesine doğru gideceğiz. Evin salon ve mutfağı olduğu gibi yine bahçeye e, açılıyor. Biz oradaki alandan da biraz bahsettikten sonra yavaş yavaş Şeyma ve Emre çiftinin evlerinin içine doğru e, geçeceğiz. E, haydi bakalım gidelim. Şimdi evin en güzel yanından bir tanesi aslında arka tarafta bahçede bir yemek alanı var. Oldukça da geniş bir alan. E, ama mutfağın doğrudan açıldığı bir açık hava yemek alanı burada da var. Yine e, bahçede gördüğümüz gibi natürel malzemeler tercih edilmiş. E, yine rattan böyle doğal dokulu bir e, yemek konsepti görüyoruz. Yuvarlak tercih edilmiş çünkü alan kare. Kare alanlarda çünkü yuvarlak masaların yerleşimi biraz daha aslında fonksiyonel oluyor. Snop mağazasından alınmış bu arada. Aydınlatma bu natürelliği tamamlayacak şekilde kenevir iplerden tercih edilmiş. Zannediyorum trendyol nokta com'dan alınmış. Şimdi burası aslında bir sitenin içinde yer alan bir villa. Dolayısıyla bir takım yapı ile ilgili kısıtlamalar var. Ama ev sahipleri bu alandaki gölgelikten de ödün vermek istemedikleri için buraya basit bir tente sistemi yapmışlar. Böylelikle bu işte sabah, öğleden sonra her daim gölgelik bir alan elde etmeyi başarmışlar. Şimdi evimizin ilk odası mutfağımız olacak. Mutfak zaten açık planlı. Mutfak ve salonla turumuza devam ediyoruz. iki bin dört senesinde bu eve taşındıklarında aslında mutfağın planı bu şekilde değilmiş. Burası tam anlamıyla kapalı bir mutfakmış. Burada standart bir kapı var. Burada da bir aslında duvar var. Hatta öyle ki buzdolabı tam anlamıyla bu alandaymış ve burada başka hiçbir şekilde bir tezgah alanı ve bir e, dolap yokmuş. Bu haliyle aslında aile kullanımı için biraz dar ve küçük bir mutfak olduğu için ev sahipleri tamamıyla mutfağa sıfırdan tadilat yapmaya karar vermişler. Bir mimarla çalışmışlar, Kerem Başçı mimarları ve yerel bir ustaya yaptırmışlar bu arada. Tam anlamıyla Orhan Usta yapmış. Hem dolapları hem tezgahların tamamı onun elinden çıkma. Metro karalar tercih edilmiş. Aslında böyle stil olarak baktığımızda tam anlamıyla böyle modern İskandinav bir stilden burada söz edebiliriz. Açık raf üniteleriyle çok fazla boğmamak adına böyle bir havadar bir atmosfer elde edilmiş mutfakta. Tezgah çok ilginç bir malzeme. E, son zamanlarda porselenin aslında hem zeminde hem tezgahlarda, e, hatta işte tezgah aralarında çok yaygın kullanımını görüyoruz. Bu malzeme de porselen. E, çizilmelere, biliyorsunuz porselen çok yüksek ısılarda piştiği için e, kırılma, darbe dayanımları çok fazla oluyor ve işte e, çizilmeye karşı da mutfaklarda, çok trafiği yüksek olan mutfaklarda son derece pratik bir kullanım sağlıyor. Benim en sevdiğim taraflardan bir tanesi bu üst modüller oldu. Buradaki üst modüllerin derinliği de çok fazla olduğu için depolama anlamında gerçekten harikalar yaratıyor diyebiliriz. Aslında derinliği fazla olan dolaplarda birazcık mutfağa böyle acaba işte karanlık olur mu korkusu olur. Onun da üstesinden gelmek için spot modüller eklemişler. Böylece son derece aydınlık ve havadar bir atmosfer var. Kaldı ki aslında burası böyle koridor tipi bir mutfak.
E, koridor tipi mutfaklarda da e, genellikle şöyle bir endişe olur. Acaba işte dolaplar fazlaca sağlı sollu alanı domine eder mi diye. Ee, ama bu endişeye mahal vermemek için ev sahipleri tamamıyla beyaz kartelada mobilyalar tercih etmişler. Zeminde bir doku var. Ee, bu e, dokuyu da halıya borçluyuz. Bu Trendyol'dan alınmış bir halı. Yine alandan kazanmak için burada bir ahır kapı kullanılmış. Tamamıyla böyle sürgülü bir sistem var bu şekilde. Ee, bu sürgülü sistemi de aslında kiler dolabının arkasına gizlemişler. Burada da böyle e, çok büyük bir kiler ve boy dolabı var. Şöyle göstermek istiyorum. Bunların aslında devamını biz pencerenin kenarında da görüyoruz. E, bu anlamda gerçekten e, depolama açısından bence harikalar yaratan bir mutfak olmuş burası. E, oturma alanlarını da es geçmemişler. Burada bir pencere açtırdıktan sonra bir e, aslında bar tezgahı gibi böyle yüksek taburelerle birlikte bir ayrı bir yemek alanı organize etmişler. Çok aceleleri olduğu zaman sabah işte işe giderken ya da okula giderken yine burayı böyle kahvaltı amaçlı kullanıyorlarmış. E, tezgahında da bu sefer porselen değil ahşap görüyoruz. E, bu ahşap da aslında bence bu alana son derece sıcak bir e, görüntü eklemiş. E, meşe rengi bir e, tezgah. E, bu tezgah aynı zamanda açık raf ünitelerine de bence şık bir gönderme niteliğinde. Şimdi çok ferah bir salondayız. Burası hem yemek alanına ev sahipliği yapıyor, hem bir oturma alanı var, hem de bir şömine önünde böyle e, okuma köşesi gibi kitaplıkla beraber ayrıca bir köşe organize etmişler. E, yaklaşık olarak e, her şeyi dahil ettiğimizde e, zannediyorum bir elli metrekarelik bir alandan söz edebiliriz. E, yapının orijinalinde aslında bu e, şömine varmış. E, ev sahipleri sadece duvar kağıdı ilave etmişler. Çünkü aslında dokulardan çok hoşlandıklarını söylüyorlar. Arkamda da böyle çok yer kaplamaması için kompakt tasarımlı iki tane berjer e, tercih edilmişler, etmişler. Bunlar e, Vivense'den alınmış ve böyle keten rengi bir döşemelikleri var. Yine benzer şekilde bir televizyon koltuğumuz var pufu ile birlikte. Bu da işbir yataktan e, alınmış. Tamamıyla aslında açılıp e, daha farklı formlarda da kullanılabiliyor. T V ünitesini e, yine e, ev sahibi kendisi çizmiş ve bir ustaya özel olarak yaptırmış. Alanın ferahlığını bozmamak için tamamıyla şeffaf cam kapaklar tercih etmişler. Yine bahsetmedim ama buradaki kitaplık e, da yine benzer bir şekilde e, Şeyma Hanım'ın kendi çizimi. E, evdeki pek çok mobilyada olduğu gibi Orhan Usta'ya yaptırılmış. Bir zamanlar altıncı Cadde diye bir marka vardı. Eminim hepiniz hatırlıyorsunuzdur. Buradaki koltukların tamamı zamanında oradan alınmış.
Fakat biraz evi karanlık düşürdüğü için daha sonrasında döşemelikleri değiştirilerek daha böyle beyaza yakın, kireç beyazı gibi bir beyaz tercih edilmiş. Yastıklar bir kadın girişimcinin el emeğini, el emeğinin izleri ve Trendyol'dan alınmışlar. E, Ortada yine böyle açık renklerde burayı tamamlayan bir puf görüyoruz. Aslında normalde bu evin orijinalinde burada bir puf yokmuş. Bir büyükçe bir sehpa varmış. Ama daha kullanışlı ve biraz daha böyle davetkarlık katmak adına e, çok büyük ebatlı bir puf kullanılmış. Hemen altında da yine onu renkçe tamamlayan ve e, English Home'dan e, alınan bir e, halı var. E, okuma köşesinde de bu halının bir benzerini görüyoruz. Ve oradaki halı da yine English Home'dan alınmış. Şimdi yemek alanına geldiğimizde yemek alanı aslında mutfak ile salon arasında bir hemen hemen bir köprü görevi üstleniyor. Mutfak tamamıyla açık mutfak konseptinde daha sonradan dizayn edildiği için buradan servis çok kolay hale gelmiş. Küçük bir dresuar var. Bir konsol tercih edilmemiş. Rustik stilde bir dresuar görüyoruz. Dokusu bizce muhteşem ve Mudo konseptten alınmış bu arada. Masada mermer tablalı bir masa görüyoruz. Bu mermeri Modoko'dan bir mermerciye özel olarak kestirmişler. Ve oturma alanına gönderme niteliğinde olması için yine koltukların yanına da aynı mermeri kestirip burada bir sehpa alanı elde etmişler. Alt kattaki turumuz şimdilik bu kadar. Şimdi e, böyle derinliği çok güzel olan e, helezonik şekildeki merdivenlerden e, tırmanarak yukarı kata doğru çıkacağız. Evdeki bütün zeminlerde aslında bütünsel bir konsept var. Tamamında gerçek parke var. Öyle ki merdivenlerde bile e, tamamıyla e, parke döşeme tercih edilmiş. E, yine görmeye çok alıştığımız bir senaryo ama bu merdivenlere de bence çok yakışmış bir galeri atmosferi var. Burada gördüğümüz e, ahşap tablolar e, bir zamanlar Yargıcı Homeworks'ten alınmış. Şimdi evin ilk odası çiftimizin yatak odası olacak. Burada da aslında hiçbir yerden hemen hemen alınmış bir mobilya göremiyoruz. Bir tek belki arkamdaki full aynalı olan dolap e, hazır alınmış diyebiliriz. E, yine evin e, mimarı olan Kerem Başçı'ya özel olarak çizdirilmiş ve Orhan Usta'nın el emeğinin izlerini taşıyor. Burada bir televizyon odası gibi bir kurgudan söz edebiliriz. Televizyon var ama bir taraftan bir çalışma alanı da var. Pencere önünde bizce çok e, fonksiyonel olduğunu düşündüğümüz böyle küçük bir e, çalışma alanı e, kurgulanmış. Yatak başında böyle biraz dikkat çekici bir konsept var. Boydan boya deri, kapitoneli bir başlık tercih edilmiş. Açık renkler görüyoruz tüm mobilyalarda aslında. E, odada mobilyalarda açık renkler görüyoruz e, ama duvarlarda onun böyle birkaç ton daha üst notalarından böyle griye yakın bir renk var. Bu da aslında derinliği arttırmak adına güzel bir tercih olmuş. Bu odada bir giysi dolabı var ama bunun yanı sıra bir giysi odası da var. E, bu anlamda da yine işte depolama açısından ekstra ekstra bir alan kazanılmış. Can'ın odasındayız. E, bu evin ikinci yatak odası. E, bizce evin aslında çok güzel böyle kullanışlı bir mimari konsepti var. E, uyku odaları tam anlamıyla üst katta e, planlanmış. E, genişçe bir koridor var. E, bu koridorda da e, bu genişlikten istifade etmek için buraya yine böyle şifonyer vari Ikea'dan alınan bir ünite yerleştirilmiş ve işte depolama için ekstra bir alan kazanılmış. Can'ın odasında da tıpkı çiftin yatak odasında gördüğümüz gibi e, tam anlamıyla e, özel yaptırılmış mobilyalara e, rastlıyoruz. E, Kerem Bahçı'nın çizimi, yine Orhan Usta'nın yaptığı mobilyalar. Burada aslında e, Pinterest'ten ilham almışlar ve bir Lego'yu andıran bir e, kurgu yaratılmış. Çünkü Can Legoları çok sevdiği için e, yine mobilyada da benzer bir çözüm olarak kulplarda, raf ünitelerinde tam anlamıyla Lego-vari bir sistem tercih edilmiş. Yatak oldukça geniş, ileriki yaşlarda da kullanabilmesi için neredeyse çift kişiliğe yakın bir ebadı var. Modako'da bir mobilyacıdan alınmış. Şimdi bu odanın da aslında yine tıpkı yatak odasında gördüğümüz gibi özel bir yanı var. Burada bir çalışma alanı var. Ancak bu çalışma alanı bu kez iç mekanda değil, dış mekanda e, tamamıyla bahçeye bakan yemyeşil bir kurgusu var. E, yine hep beraber evde çalıştıklarında e, çift olarak burayı da özellikle kullandıklarını söylüyorlar. Beyaz dresuarvari çok ince bir masa tercih edilmiş ki bu da balkon alanını hiçbir şekilde e, çok fazla e, domine et, etmiyor. E, bir ofis sandalyesiyle burada çok keyifle, açık havada, bol oksijenle çalışabildiklerini söylüyorlar. Şimdi bu evimizin son odası. Burası çok amaçlı bir oda. Hem bir televizyon odası, hem bir konuk odası. Burada çok rahat misafir de ağırlayabildiklerini söylüyorlar. Ama bunun yanı sıra aslında bir okuma alanı da gibi kurgulanmış burası. Böyle rahat bir sallanan sandalye var. Dolayısıyla pencere önünde de olduğu için keyifle kitap okuduklarını, işte isteyenlerin de kendiyle baş başa kalmak istediğinde ya da film izlemek istediğinde bir işte sinema odası ya da televizyon odası gibi kullandıklarını söylüyorlar. Burada da yine dikkat çeken tasarım şu.
Yine bu alan çizildiği için bir duvar komple hem aslında yatak ve oturma hem de depolama alanına ayrılmış. Böyle bir tak gibi kurgulanmış burası. E, orta alan tamamıyla boş bırakılmış, işte dekoratif bir takım tablolarla da e, estetikten ödün vermeden bir köşe yaratılmış. Çepeçevre deybeti çevrelediği için de e, aslında derinliği de çok yüksek e, bu dolapların. Dolayısıyla çok fazla bir böyle e, eşyaları saklama hacmi elde edebilmişler. Bugün İstanbul Çekmeköy'deydik. iki yüz metrekarelik bahçeli bir villayı hep birlikte gezdik. Ancak ne yazık ki bir çekimin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kapanışı yapmadan önce kısacık bir hatırlatma yapmak isterim. Eğer bize abone olmadıysanız abone olmayı, yeniliklerden haberdar olmak için zil simgesine tıklamayı unutmayın. Görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın.